Bakın kim geldi. Aslanım eve döndü eve.
Paşam gelmiş. Darısı ejderimin başına.
İçeri geçelim. Kol kırılsın, yan içinde kalsın.
Hasan. Oğlum. Hasan.
Hasan'ım, bu ne afra tafra? El öpmemek filan.
Hiç yakıştıramadım sana paşam. Gördüğüm bildiğim bir şey değil bu.
Bu elindekiler ne? Tutup duruyor.
Bunlar mı? Sana sorduğum soruların cevapları. Hani cevap vermedin ya. Kaçtın gittin ya. Gerçekten. Attığınız iftira. Sakladığınız mektuplar. Çevirdiğiniz dolaplar. Söylediğiniz yalanlar. Hangisinden başlayayım? Söylesenize. Hangisinden başlayayım? Ha? Bu namusumuzun bekçisi dediğiniz, yere göğe sığdıramadığınız abimden mi? Kimin yaptığı dede? Onun yaptığı mı? Yoksa siz saklamanız mı?
Hasan, yeter kendine gel.
Ben kendimdeyim. Çok şükür. İyi ki o avukat geldi. Ben de kendime geldim. O cezaevine çocukluğumu gömüp geldim ben.
Oy. Oy başıma gelenler.
Alana.
Oy bildim mahpushanelerde çürü. Ah öbür yiğidim de sırtını döndü gidi, gidi.
Ya ne oluyor? Şerif aradı, evde kıyamet kopuyor dedi. Koştum geldim. Hasan bostayı koymuş gitmiş. Hammim çok kötüymüş.
Benim canım yanıyor hala. Sana laf anlatacak gücüm yok şimdi hadi.
He Kader abla ya. Ben de kahroldum duyunca. İçim içimi iyi ya. De. Ama şimdi bizim iş de acil tabii. He mi? Siz ne zaman konuşacaksınız düğünü?
Gelin, bana dil altımı getir. Kalbim yerinden fırlayacak.
Allah gecinden versin yenge.
Versin. Versin de Ali. Sen bana ilk önce şunu açıkla. Bedriye ben istemedim deyi. Ne olduysa zorla oldu deyi. Doğru mu bu?
Utanıyor yenge Bedriye. Ne etsin kız?
Ağlıyordu lan sicim gibi. Ne utanması?
Öyle böyle. Bedriye artık benim helalim. Nikahıma girecek. Hemen. Ha siz konuşamayacaksanız ben konuşayım emmimle, ha?
Biliydin. Biliydin namussuz. Biliydin sen Bedriye'yi sana vermeyeceğimizi biliydin. Biliydin de mecbur kalalım diye ettin diye mi? Şuracıkta senin ümüğünü sıkarım ama. Felek, felek. Bir de karşıma geçmiş yalan yanlış konuşuyorsun. Adamın zaten ciğeri sökülmüş. Müsait bir zamanda ben anlatırım. Hadi şimdi yıkıl karşımdan.